Yakalandık kanka isim değiştirirken ne düşünüyorsun bu durumda? Selam arkadaşlar.
Başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ya yazamıyorum ya.
İşte kutu açılımı arkadaşlar.
Oha lan ismim nasıl oldu? Direkt şuraya arkadaşlar onayla yazalım. Lan. Heh. Arkadaşlar sizin o kadar sizin için o kadar kutu düştü. Ay kupa düştü. Kuble yedi yüzden düşürdük. E ben düşmedim arkadaşlar.
Şu an kaç kupayım? yedi yüz yirmi bir. Aa, geçmişim.
Geçmiş misin?
Hı hı.
Aa.
Tamam şimdi arkadaşlar on taneyi ben açıyorum, on taneyi Çınar.
Arkadaşlar. İlk ben başladım.
Sen başlıyorsun. Tamam.
Çıktı.
El Primo.
Çok büyük bir şey çıktı ama. Ama işimize yarayacak arkadaşlar bu karakterler.
Ne kadar uzun sürüyor ya.
Değil mi? Bu arada güzel olmuş ya ekran. Bas. Bas sırası.
on tane sen, on tane ben açıyorum ya. Kanka niye bu kadar?
Mega'yı içime, ikimiz açacağız.
Yavaş aç, yavaş yavaş.
Bu kaç oldu? üç.
ona kadar açıyorum işte burada.
Aynen. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Çıkmadı. Oğlum hesap ne kadar şanssız. Çıkmadı.
Tamam yavaş aç ama.
Kaç oldu?
on işte mega kutuya kadar.
Mega kutuları ikimiz açacağız. Tamam mı? Mega kutuları sona saklayak. Şimdi kanka ben buradan bir tane daha açıyorum. Değil mi?
Tamam.
Sonra sen öbürlerini de aç. Lan hiç beklemedim ha.
Rosa. Tamam. Ağır sikletler çık.
Kanka Mega'yı ikimiz açacağız.
Bu ne kadar uzun sürüyor ya.
Vallahi abi zorlaştırmışlar. Kanka bir de içinden iki karakterle çıkıyormuşuz. Vallahi video fail olur ha, değil mi?
Ama neyse ya. Çık çıktı çıktı.
Çıkmaz. Çıkmadı. Selamünaleyküm.
Çıktı.
Çıktı mı? Yok. Hayır oğlum. Dur Mega'ya basacak ha. Ha burada dur şimdi. Kanka yirmilikten bir baş. Ya var mı?
Lan dur da var.
Çıkmadı. Abi çok şanssız hesap. Değil mi? Sanki otuz bin kupalık bir hesabı açıyoruz ha.
Tamam, kim açıyor bunu?
Şimdi ikimiz aynı anda açacağız.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bari burada çıksın Bibi. Çıkmıyor.
Bibi mi?
Çıkabildi.
Altı.
Aa, seksen üç. Dur yavaş aç o.
Dur oğlum bire gelelim bire. Dur ama basma tamam mı? Bekle bir dua edelim bir de.
Kanka kanser kutu açılımı yapalım mı?
<laughs>
Açıyorum. Durun. on tane like gelirse on K olursak açıyorum. Arkadaşlar canlı yayını kapamak zorunda. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi Bibi.
Dur basma kanka, dur basma bir. Allah'ım inşallah bir efsane bir çıksın. Efsane bir çıkmazsa destansın. Hadi Allah'ım. Hadi sen de öp elimi.
İyi, güzel güzel.
Yes.
Ben Rico'yu seviyorum.
Yarım saatte geldin Rico.
<laughs>
Canı azalınca en hızlı koşan karaktersin.
Korkudan kaçmış. Arkadaşlar kesin bundan ne yazacak biliyor musunuz? beş.
Hazır.
Allah'ım bu videoyu beğenenler.
Nereye?
<laughs>
<laughs> İstediği savaşçı çıksın.
Amin.
Amin. Çıkabilir. Aga be.
Ya ya ben ne dedim ama sana ya. beş yazacak demedim mi? O beşte çıkıyormuş bile. Arkadaşlar videomuz fail. Allah cezasını versin böyle video.
Dur bir saniye.
üç karakter çıktı. Bu nedir ya?
Durun bir saniye. Şu oranlara bakayım bir. Yükselmiş bak. bir nokta elli yirmi bir.
Aa aynen. elli altı. Bir nokta niye diyorsun oğlum? Oğlum mega kutuyla büyük kutu aynı oranda zaten. Kanka güzel ha. Bir günde üç karakter çıkarttık.
Bakalım neler. Arkadaşlar bu arada bu kostüm çok iyi değil mi ya?
Samurai Rock. Kubilay yatırdığı için aldı.
Ya. O şunları yükselttik kanka. Hangisini yükselttik?
Dur kanka ben biliyorum. Canım seni çok istiyordum. Arkadaşlar Rico'yu ben çok seviyorum ya. Poco Poco nereden çıktı ama? Poco Loco. Dur bir şey yapabilirim mi? Aa benim aksesuarlarım fulldü lan bu hesapta.
Lan ben.
Benim bu hesapta Shelly'nin aksesuarları full biliyor musun? Ay bu hesapta diyorum ya.
Nasıl?
Şeyde açtığım vardı ya benim bir tane. Şey Tomar yedi yüz elli üç vardı hani. Lan acaba bunun ismini Tomar yedi yüz elli üç yapıp da mı açsaydık? Değil mi?
Arkadaşlar kısa bir kutu açılımı oldu bu video.
beş dakikalı.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hayır dur bir dakika. Şunlara bir oynayışımızı yapayım.
Olmaz olmaz, sen oyna, ben şey izleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar Rico'yla da oynamazsak olmaz değil mi? Oha lan bana yeni görevler geldi.
Dolu mu? İzleyemiyorum seni kanka.
Niye?
Bilmiyorum, savaşıyor ya, izle.
Kanka ismim yalnız çok iyi değil mi? İ yerine iki nokta var.
Kutu açılımı.
Sen bak daha sonrasını izliyorsun.
Dur bir saniye, ben Derya'ya yengeyim.
Harcamalara bak, harcamalara. Bir ay içinde. Sadece kredi kartından. Kredi kartı harici var benim. Tüh. Benim öyle yapmışım vallahi. Eee, koluna bak. Koluna bak, koluna. Desene ya. Bunlar ne yapıyor lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar bakın şimdi Kubilay görmeden ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Gelin arkadaşlar. Son üç maç şeyi kalmış. Şu beşliği yapayım arkadaşlar. Ondan sonra.
Ne, ne yapıyorsun lan?
İyiyim abi, sen?
Bitti mi?
Yok kanka, şey ben şey yapacağım. Şimdi bununla iki maç, ay üç maç kazanma şeyim var.
Bu arada video devam ediyor.
Evet biliyorum. üç maç kazanma şeyim var. Onu yapayım. Bir de savaş kutusu gelsin de onu açak. Biliyorsun benim savaş kutusunda çok şansım var.
Kanka ya. on iki bin kupalarda var ya, olmuyor. <laughs> Çok zor oynanıyor artık.
on beş bin daha zor kanka ya o.
Bir de var, benim arkadaşım var on dokuz bin.
Azra mı?
Hayır, Mal Yasir diye.
Niye küfür ediyorsun?
Hayır, ismi öyle bak.
M A L desin keşke. Devil, Mabel, Devil, Devil.
Bir de arkadaşlar benim en düşük kupam üç yüze yakın yani.
Kanki kanka.
Tik e,
Ya nasıl?
tamam artı aldım. Arkadaşlar tik e, ne kadar, dur bakayım.
Oha üç tane.
Tik benim altı ay, ne altı yüz, Allah, Allah söyledi böyle. Adı neydi altı yüz?
Tik ya tik tik.
iki yüz altmış kupa üç yüze yakın ve arkadaşlar oynanmıyor ve benim en az seviye tik işte altı seviye.
Kanka benimki benim on beş binlik hesapta da hepsi üç yüz. Ölüyordum.
üç yüz değil, benim seviyeler çok bir de. Bak en az kupa.
Kanka biz niye videoyu uzatıyoruz?
Seviye.
Bana acı çektiriyorsun sen ha. Niye söyleyeyim mi? Bir de bunun montajlaması bir saat sürüyor ha, biliyor musun? Ya ne iş?
Zaten bu videoyu çekeceğiz. Biz biraz dışarı çıkacağız, hava alıp geleceğiz. Hem slime falan alacağız. Ben fidget fidget'i. Geldi mi?
Yok kanka altıncı oldum ya. Benim üçüncü, dördüncü falan olmam gerekiyor ya. Arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaş.
Bizim kedi var ya.
Ya bu nedir ya? Yanlışlıkla şeyi açtım arkadaşlar.
Görmem gerekiyordu. Ee, yanlışlıkla arkadaşlar şey yaptım. Ee, geri açtım şu yüzden hepinizi seviyorum.
Ne arkadaşlar yaptım ya.
Şimdi
Videoyu kapatıp şey açınca oluyor mu?
Annem bile zor taşıyor.
Video dokuz dakika oldu bu arada.
Lavuk böyle kalkmıyor.
on saniye taşırsan helal olsun.
Abi çok şanssızız ya. Bir Daryl çıksaydı güzel olacaktı da Daryl bile çıkmadı.
Ne yaptın lan kediye?
Tutsana o Kasımpaşa'daki evi. Yeşil evi teyzemin orada. Çok güzel ama annem küçük diyor.
Ben...
Ha, çok güzel ama ev.
Lan benim evim altmışa kırk yüz metrekare. Ben küçük diyorum sana küçük.
Ama ev çok güzel. Yeşil ev şeyde şey teyzemin orada.
Tamam işte oğlum, sana o ev anca sana tek başına yeter. Kaç para bin yüz lira mı?
Çarşafı gördün mü?
Kanka görev tamamlandı, gel.
Şeyi tut. O ev hala boş değil.
Kanka şu an en az bir karakterimiz var biliyor musun? Niye biliyor musun? Bak bin tane geldi. Bir tane de dükkandan alırız. Anladın?
Yo dur dur dur. Hayır.
Ne? Hayır oğlum niye öyle yapıyor?
Büyük kutu var.
Çıkmazsa ama.
Dur.
Bak çıkmadı. Kubi vallahi boş yere şey yap harcattın ya.
Enderler ne var kaldı sende Ender? Enderlerin bitti ki senin.
Hayır bitmedi Kubi bak. Poco ile Barley'm var daha. İşte diyorum sana bak ne güzel bir tanesi çıkacak işte.
Supercell'e bağlasana hesabı.
Hangi hesapla?
Bunu bağla bakayım.
Oğlum hangi hesapla bağlayacağım?
Aga.
Boş yere ya.
Neyse. Daha iyi oldu ben.
Neyse senin hesabın değil ya.
Belki bir sonraki hesaba çıkar. Yani bir sonraki kutuya çıkar.
Hangi hesabı oğlum? Tabii sen bugün konuşmadan da gel arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay hadi.